Cleanex, suda çözünebilir yeni nesil çamaşır suyu tableti. Bir kutu Cleanex çamaşır suyu tableti beş litre çamaşır suyuna eşdeğerdir. Cleanex çamaşır suyu tabletleri kullanıcı dostudur. Tablet formu sayesinde alandan tasarruf sağlar. Doz ayarlaması kolaydır. bir litre suya sadece bir tablet atın ve anında hazır. Cleanex çamaşır suyu tabletlerini dilediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Tek tabletle tüm kullanım alanlarında kötü kokuları yok eder, ultra temizlik ve hijyen sağlar. Su giderlerinden gelen kötü kokuları engellemek için gidere bir tablet yerleştirin. Cleanex, bulaşık ve çamaşır makineleri için uygundur. Makinelerinizin deterjan gözüne bir tablet yerleştirin, ister boş, ister dolu olarak çalıştırın. İşte bu kadar. Beyazlarınız artık hep beyaz. Cleanex çamaşır suyu tableti çamaşırları yıpratmaz, ellere zarar vermez, kokusu rahatsız etmez. Sıçrama, sızıntı, dökülme, leke yok. Çamaşır suyu kazalarına son. Sıvı çamaşır suları zamanla gücünü kaybederken Cleanex çamaşır suyu tabletleri iki yıl boyunca maksimum etki sağlar. Şimdi orijinal, papatya, limon ve gül kokulu ürün seçenekleriyle ihtiyacınız olan her yerde yanınızda. Cleanex, yeni nesil çamaşır suyu tableti.